Merhabalar, Filizin Çeyiz Evine hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir çalışma yapacağım. Bir önceki videomu izlediyseniz püskül yapımını anlatmıştım. Şimdi bu püskülleri kullanacağım yerde bakalım sizler de beğenecek misiniz? Şöyle bir mutfak havlum vardı, değerlendirmek istedim. Bu şekil bir deneme yaptım. Çok da hoşuma gitti ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Tabii geri kalanını da videoda yapacağız. Arka tarafını nasıl derseniz henüz dikmedim. Çünkü motifini sizlerle beraber yapacağım. Ayarlamasını da ortalamasını da yapınca ondan sonra hep beraber dikeceğiz inşallah. Sizler de beğendiyseniz iplerinizi ayarlayın. İpim koton ip kullanıyorum. Krem rengim de aynı. Biraz marka farklılığı vardı. Biraz iri düştü. Onun için biraz onu gevşek tutmaya çalışacağım. Bunu belirteyim. Şu küçüklerden de anlayacağınız gibi. Evet, bu şekilde bir çalışma. Daha önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup oradaki çan şeklinde duran zil tuşunu aktif hale getirseniz benden gelen bütün videoların bildirimlerini ilk önce sizler alırsınız. Evet, sizler de havlunuz, ipiniz hazırsa analı kızlı da yapabilirsiniz bunu. Şöyle bir püskül denemesi yapmıştım. Elime dolanmasın diye gerisini takmadım. Bismillah deyip başlayalım. İlk önce sihirli bir halka yapıyorum. 3 zincir. Halkanın içine 16 tane trabzan yapacağım. İkili yapıyorum bunları. 16 tane trabzana tamamlayalım ve dönelim. Evet, 16 trabzana tamamladım ve ilk şöyle zincirin tepesine şunu biraz sıkılayım. İpimi sıkıladım hemen. Şöyle kaydırma yöntemiyle buraya sabitliyorum. 2 zincir çektim. Bir üst sıraya ve aynı hemen yanına bir trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum.
Hemen yanındaki trabzana yarım trabzan yaptım. 2 tane ilmeğim var. Tekrar üstüne alıyorum. Bir sonrakine bir çektim. 3 tane ilmeğim kaldı ve hepsini beraber çekiyorum. 3 zincir çekiyorum. Üzerine doladım. Yandaki trabzanın tepesine geçiş yaptım ve bir kere çektim ikili ilmeği. Tekrar üstüne aldım. Bir kere çektim. Geriye kalan 3 ilmeğimi beraber topluyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. 8 tane olacak burada. Sıra sonuna kadar yaptım. Şunların görüntüsünü birinciye de vermek için hem zincirden ilmek alacağım hem de diğerinden ilmek alacağım. Şimdi tığım biraz kalın olduğu için orada zorluyor. Bu şekilde ilmek alıp kaydırma yöntemiyle orayı birleştiriyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Zincir çekmeyecektim. Burada motifimizi birleştirdik. Buradaki hemen buraya geçip hemen bir sık iğne yaptım. 1 diye sayıyorum. Üzerine aldım. 2 kere de trabzan yapıp çıkıyorum. 2 diye sayıyorum. Bu da 3. 3 zincir çekiyorum. Kaydırma yöntemiyle şuraya bir pıtırcık yapıyorum. Tekrar üstüne alıyorum. Aynı yuvaya bir yaptım trabzan. İkinci trabzanı yapıyorum.
Buraya üçüncüyü sık iğne yapıyorum. Yan halkaya geçiyorum. Bir trabzan, ikinci trabzan, 3 zincir. Kaydırma yöntemiyle sabitliyorum. Pıtırcık yapıyorum. Tekrar üstüne alıyorum. Birinci trabzan, aynı yuvaya batıyorum. İkinci trabzan ve üçüncüyü buraya sık iğne yapıyorum. Tekrar söylüyorum burada. Çünkü büyüğünün orta kısmını kamera arkasında çalışacağım. Büyüğün de sadece şu kısma kadar, bu kaçıncı, üçüncü sırayı başlamadan farklılığı oraya yapacağız. Buraya kadar büyüğü de aynı gidiyor. Şimdi yandaki yuvaya geçiyorum. Sık iğne yapıyorum. Üzerine alıp bir trabzan yapıyorum. İki kere de çekiyorum. Sizler de ipinin kalınlığınıza göre böyle ince ipse 3'te 4'te çekebilirsiniz bunu. İkinci trabzanı yaptım. 1, 2, 3 zincir. Buraya kaydırma yöntemiyle sabitliyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Birinci trabzan, ikinci trabzan ve sık iğne. Yan tarafa geçiyorum. Evet, bu şekilde devam edip motifimizi sıra sonuna kadar yapalım. Evet, sıra sonuna kadar yaptım ve bu altta yaptığımız trabzanın şöyle tepesine sık iğneden sonra bir kere de oraya batıp şöyle sıkı zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet, küçük motifimiz bu kadar. Şimdi büyük motifimizin yapımına geçeceğiz. Eğer büyük motiften de başlayacaksanız videoyu başa alın. Bir, ikinci sırasını yapın. Üçüncü sırasında da sayılarını vereceğim. Ben şimdi büyük motifi başlıyoruz. Birinci ve ikinci sıra az önce yaptığımız motifle aynı. Sayıları her şey aynı. Üçüncü sırada farklılık var. Bitirelim ikinci sırayı, gelelim. Sıra sona kadar geldim.
Bir üst sıraya çıkmak için buradaki yuvaya şöyle bir geçiş yapıyorum. Kaydırma yöntemiyle. 3 zincir çekiyorum burada. Zincir de sayarak buraya 4 trabzan yapıyorum. Toplamda 5 tane trabzan olacak bu yuvanın içine. 3 zincir çekiyorum. Ve burada bir sonraki yuvanın içine geçiş yapıyorum. Trabzanla beraber trabzan yaparak geçiş yapıyorum. Tekrar burada 3 zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim biraz yavaş. Üzerine alıyorum. Buradaki yuvanın içine trabzan yaparak bir sonraki yuvaya geçiş yapmış oluyorum. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp geldim. Hemen tepeye sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Üzerine doluyorum. Şu yuvaya bir çektim. Tekrar üzerine alıyorum. İlmeğim 2 tane var. Şöyle tığımın üstünde. Tekrar üzerine alıyorum. Bir kere çektim. Kalan 3 ilmeğin hepsini bir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yani şu kısmı bir üst sırada da yapıyoruz. Buraya artık buraya kadar geldiysek biliyoruz. Bu zincir sayıları şuraya yapayım. Buradaki zincir sayısını da vereyim. Yaptığınız ipin inceliğine, kalınlığına göre değişir. Daha bir ince iple yapıyorsanız bu zincir sayıları artacaktır. Bu şu an benim elimdeki motifin sayısıdır. İpten ipe de değişecek. Bu şekilde de bu sırayı tamamlayalım.
Evet, sıra sona geldim. Hemen şöyle geri sökeyim. Şu kısımdayım. Üzerine alıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Zincirinde ikincisine batarak hepsini toplayacağım. Evet, bu şekilde yapıyorum. Ve sonuncu sıraya geçiş yapıyorum. Bakın. Buraya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Bir trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzanı yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tepesine kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Tekrar birinci trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan ve sık iğne. Bir sık iğne ile de yan tarafa geçiyoruz. Şurada bitirdiğimiz motifte sık iğne, 2 trabzan, 3 zincir ve tekrar 2 sık iğne ile pardon 2 trabzan, 1 sık iğne ile bir sık iğne ile de yan tarafa geçiyorduk. Şimdi buradaki farkımız bir tane trabzanı arttırdık. Bir üst sıra olduğu için, şu kısım olduğu için. Evet, o şekilde devam edelim. Hatta ütüleyelim. Dikimini nasıl göstereyim? Şu an yanımda iğne ipim yok. Ama şu şekilde yaptığımdan göstereceğim. Motifin kaba yerlerinden, yani şu kısımdan, küçük motiflerde ortasını dikmedim. Büyük motifte diktim. Şöyle göstereyim. Şu kısımlardan beyaz dantel ipiyle, bir de şu kaba kısımlarından üste çıkmayacak şekilde altta da hafif böyle nokta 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 aldım. Ancak o şekilde dikebildim. Şimdi bu motifimi tamamlayacağım. Ütüleyeceğim. Bunu da buraya dikeceğim. Püsküllerini de takacağım. Son haliyle inşallah birazdan geleceğim buraya. Evet. Hepsini tamamladım. Ütüledim ve diktim. Bu şekilde bir görüntüsü oldu. Dikişinde hatta şöyle göstereyim. Böyle minik minik şuralardan, alttan da çok belli olmaması kaydıyla o şekilde diktim. Püskül yapımı bir önceki videoda var. Bunu da beraber takalım. Şöyle alttan alıyorum böyle.
İçinden geçiriyorum. Ve bu şekilde püsküllerini de takmış oluyoruz. Biraz ışığı açayım. Çok açıldı. Evet. Bu şekilde kadraja sığmadığı için parça parça gösteriyorum. Diğer kısmı da bu şekilde. Çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenerek örersiniz. Bugün size anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup yorum yaparak da bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.